Selamlar. Selamlar. Bu videoda Mount and Blade fanlarından biraz tetiklenenler olabilir. Ama merak etmeyin, sakin olun. Ben de sizin gibi oyunu çok seven ve oyun gerçekten daha iyi hale gelmesini isteyen kişilerdenim. Ama tabii şu var ki sadece Mount and Blade oynamadım ben bugüne kadar hayatımda. Savaş sanatını içeren, öyle diyeyim, neredeyse strateji tabanlı bütün oyunları oynadım diyebilirim. Yani Total War'ların neredeyse hepsini, işte Civilization'lar, Europa Universalis'ler, Hoi 4'ler falan filan. Ve dolayısıyla kendim tabii oyun yapımcısı değilim ama kendim bir oyuncu olarak tanımladığımdan dolayı gördüklerim var. Ve Mount and Blade'de de şu an zaten Early Access'te de olduğu için yapılabilecek en iyi şey yapıcı olacak eleştiriler aslında. Bu videoda aslında ben bunun üzerine kurmak istiyorum içeriği. Şimdi daha bir önceki videoda zaten kuşatma savaşlarına girmeyin, kanser olursunuz demiştim. Tabii ben zorlamaya devam ettim. Zaten kendim ordu kurup saldırdığım kaleler vesaire oldu. Bu şu an gördüğünüzde onlardan biri. Bunları ben de içerisinde oynarken özellikle bu videoda göstereceğim iki kuşatmada inanılmaz saçma olaylar yaşandı. Ve yani artık bunu size de göstermem lazım yani. Şimdi şöyle bir ilerleteyim ben de bir yandan. Yani bir yandan çektiğim videoyu açtım da. Şimdi bu kale aslında savunma açısından iyi bir kale. Mesela Total War'larda vesaire bu tarz bir kale var mıydı hatırlamıyorum yani hiç. Belki daha ileri dönemdeki oyunların olur. Bu Empire Total War'lar, Napolyonlar vesaire. Onlara çok hakim değilim çünkü. İşin içine tüfek girince ben tetiklenmeye başlıyorum. Neyse. Şimdi ben bu kuşatmada bir kuşatma kulesi bir de koçbaşı yapmıştım. Kuşatma kulesi surların sol tarafına. Zaten koçbaşı da o ortadaki boşluktan giriyor. En sağda zaten otomatik merdiven atıyor oyun. Burada birinci size göstermem gereken şey şu ki sakın askerleri charge ettirmeyin bu noktada. Çünkü yaptıkları şey merdivenden koşmaya çalışıp veya kapının dibine girip kapıya vurmaya çalışıyor. Yani charge ettirirseniz kuşatma kulesini kullanmıyorlar. Ya özellikle kuşatma kulesini seçerek emir vermeniz lazım. Ya da benim kullandığım F6 komutu, yani kendi kafanıza göre takılın komutu. Zaten AI, yani sizin ordunuz oyunun başına scriptlenmiş bir halde otomatikman ne yapacaklarını biliyorlar. Yapacakları şey de şu: bir grup koçbaşına, bir grup yani kuşatma aletlerine dağılıyorlar. Okçular da mekana dağılıyor. Ve oradan geçmeye çalışıyorlar. Aslında yaptıkları tek şey bu. Tabi burada bu noktada çok da büyük bir saçmalık yok. Zaten güzel bir ortam, işte kuşatma atmosferi vesaire. Buralarda okeyiz. Şimdi ben de ilerleteyim. Şimdi kuşatma kulesini koyarken ve koyduktan sonra saçmalıklar başlıyor. Birincisi mesela Total War'larda da böyle bir şey yoktu. Kuşatma kulesi dayanıyor. İçinde hiç kimse yokken kapak indiriliyor. Ve düşman kuşatma kulesine hücum ediyor anda. Şimdi böyle bir kuşatma yapılmaz. Yani Siege Tower, kuşatma kulesi böyle konulmaz. Yani ben daha hayatımda böyle bir kuşatma kulesi koyma görmedim. Öyle söyleyeyim. Ne oyunlarda ne belgesellerde. Dolayısıyla birincisi bir de yani şöyle, bu tam sadece görsel amaçlı bir şov olsa okey, bir sıkıntı yok. Yani Early Access'te tamam, ama bu şu an kuşatmanın saçma bir hale gelmesine sebep oluyor aslında. Çünkü neden? Şimdi buradan ilerleteyim. Zaten şu an askerler bu merdivenlerden çıkarken bir bug'lılar biliyorsunuz. Yani 3 merdiven var burada mesela. En sağdaki merdivene dikkat edin. En sağdaki merdivenden 5 dakika sonra çıkmaya başlıyorlar. O ayrı konu. Biri çıkıyor, biri çıkmıyor. Arada takılı kalanlar oluyor falan. Zaten efektif çalışmıyor. Bir de merdivenin başına düşman mızrakla bekliyor. Pardon, geldim. Mikrofonla vurdum bu arada. Evet. Devam edelim. Ne diyordum? Kuşatma Kulesi'nin işte merdiven mevzusundan bahsettim. Yani bu düzeltilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bunlar küçük değişiklikler zaten ama daha büyük değişiklik gerektiren bence konu şu ki bir pathfinding olayında bir anormallik var kuşatma savaşlarında. Yani pathfinding derken şunu kastediyorum. Askerlerin nerelere gideceğine karar vermesi aslında. Ve hangi yoldan gideceğine. Burada bir saçmalık var. Niye? Çünkü askerler kaleye girdikten sonra mesela şimdi biz kuşatma kulesinden girdik, ilerliyoruz vura vura. Düşman da kaçıyor. Okey. Geri çekiliyorlar. Çok iyi. Güzel bir mantık. Peki şu yandaki pencerede duran okçular ne yapıyor? Çay mı içiyor? Ben adam öldürüyorum. Adam çay içiyor.
Okey, bunlar da düzeltilir. Geçtik. Şimdi içeri doğru iyice giriyoruz. İşte yandan okçular falan diyor bize. Şimdi içeri girdik. Bir anda bir şey oldu. Benim asker koşarken geri koşmaya başladı. Ben de ulan ne oluyor falan diye merdivenden çıkarken düşman geliyormuş. Ama şimdi tam belli bir yere çekilsin de ta kuşatma kulesinin başına kadar kaçmaya başladılar. Şimdi bunun mantığını ben anlayamadım. Girmişsin artık kaleye. Niye geri çekiliyorsun? Zaten girdin mi artık pataküte girişmen lazım. O noktada zaten şeyi hesaplayamazsın ki. İşte biz 10 kişiyiz, onlar 12 kişi falan filan gibi bir şey yok. Bodoslama gireceksin. Zaten yanında arkadaşlarım var. Moralleri de düşmedi. Çünkü moralleri düşse savaş meydanından kaçarlar. Kuşatma kulesinin dibine kadar kaçtılar. Ben de onlarla beraber koşuyorum tabii ölmemek için. Sonra bir anda yine devam etmeye başladılar. <laughs> Yani hiç sebebini falan anlayamadım. Garip. O sırada tabii tek tük gelen düşmanlar oluyor. Böyle anlamsız koşuyorlar. Mesela şurada nerede o? İleride bir yerde olacak. Bunu oraya getireyim ben de. Bizimkilerin içinde koşarak geçen bir dayı vardı mesela. Öldü. Hiç yani benim askerleri görmüyor düşman askeri. İçlerinden geçiyor. Bir tane böyle merdivenin bir köşesi var. Oraya doğru koşuyorlar sürekli tek tek. Onu anlayamadım. Yani daha doğrusu anlayamadım derken bu o an çözemedim sebebini de sonradan düşününce aslında sebebini biraz ayıktım gibi. Mesela burada adamların şeyi neden ona Lord'u girmiş dibe, duvarın dibine duruyor. Yürüyor. Duvara doğru yürüyor. Bunlar hep pathfinding problemleri. Ve şimdi kale kuşatmalar artık daha kompleks bir hale geldiği için bunların düzeltilmesi de zorlaşıyor bir bakıma aslında. Çünkü çok fazla girecek yer var. İşte düşmanı nerede savunayım, ne zaman kapışayım, ne zaman geri çekileyim falan karar vermesi zor işler. Ben en son tabii burada ne yaptım? Beni takip edin seçerek yaptım. Çünkü benim askerlerim de gelmiyordu. Yani burada şu an bir sürü asker geldi bizim. Beni takip edin diyerek zorla kendimi takip ettiriyorum. Ondan sonra şu kapı mevzusuna geleyim. Şimdi buradan kuleden aşağı indik biz. Şöyle bir görüntüyle karşılaştık. Kırılmış kapıyı koruyan askerler.
Bu şunu gösteriyor aslında. Bu noktada şunu anladım ben. Oyunun başında, kuşatmanın başında scripted askerler bir yerlere yerleşiyor ya. Otomatik koşup duruyorlar. Ve orada da kalıyor. Bu bütün savaşın, kuşatma savaşın dinamikliğini götürüyor aslında. Bu noktada şunu size anlatmak istiyorum. Bunun en güzel örneği aslında benim bildiğim Total War'larda var. Şimdi Total War'larda da yine onlarda da aynı problemi yaşıyorlar neticede. Onlar nasıl çözülüyor? Onu şimdi göstereceğim. Şimdi ekranınıza bir Total War sahnesi gelmiş olması lazım. Bu arada bu benim de hastası olduğum Legend of Total War abimizin videosundan bir görüntü aldım bunu. Burada birkaç nokta var fark etmemiz gereken. Birincisi nedir? Çok bariz zaten görünüyor. Ekranda bak kuşatma surların içindeki kulelere, yani okçu kulelerine birer işaret atanmış gördüğünüz gibi. Kapılara birer işaret atanmış. Bir de yıldızlı işaretler var. Onlar da ele geçirilecek bölgeler. Şimdi siz Total War'da bir kuşatmayı kazanmak için illaki düşmanı tamamen yok etmek zorunda değilsiniz. Yapılması gereken şey şu Total War'larda. Yukarıdaki o 3 tane bölgeyi alarak veya sanırım düşmanın daha fazla bölge tutarak olabilir. Yukarıdaki o 100 yazılan puanı sıfıra düşürdüğünüzde zaten siz kuşatmayı kazanıyorsunuz. Yani aslında Total War'da ne yapmışlar dolayısıyla? Kuşatma savaşı aslında bir kaleyi veya şehri önemli bölgelerini ele geçirme savaşı aslında. Şimdi Mount and Blade'de şu anki haliyle bir meydan savaşından hiçbir farkı yok. Dolayısıyla askerler sadece düşman askerleri öldürmek için bir şekilde koşmaya çalışıyorlar. Ve en kısa yolu hesaplama kodu da artık tam çalışmadığı için herhalde bir ileri gidiyorlar, bir geri geliyorlar. Saçma sapan hareketler oluyor. Burada yani bunu düzeltmenin en kolay yolu budur mesela. Ben yıllardır Total War oynayan birisiyim. Bu mantık geliştirdikçe Creative Assembly AI'ın da kuşatmalardaki davranışı düzeliyor. Tabi bunlarda da bug'lar var mı? Var. İlla ki. Ama tabi Total War'da daha büyük çaplı savaşlar ve birimler hareket ettiği için olay farklı bir noktaya geliyor. Mount and Blade'de kaleler, şehirler bir tık daha küçük olduğu için buradakine göre bunu yapması aslında bence daha kolay olur. Yani bir tane bölge yaparsın. Mesela buna benzer bir oyun daha var. Onun da görüntüsünü getiririm birazdan şimdi. Conqueror's Blade diye. Onda da bu şekilde bölge alıyorsun. Zaten o oyun online oyun olduğu için sadece birbirini öldürme üzerine değil, biraz daha insanlar Yani adam gibi oynasınlar diye bölge kapma da koymuşlar. Yine kaledeki, şehirdeki belli bölgeleri ele geçirmeye çalışıyorsun. Yani şu mantık bence kesinlikle Bannerlord'a gelmesi lazım. Yoksa bu kuşatma savaşları hep böyle bir saçma hareketler dönecek yani. Ve o AI'ın işte merdivenden çıkma, ileri gitme, geri gitme bug'ları daha da göz önüne serilecek. Böyle olursa. Bunun dışında şimdi devam ettireyim ben de bir yandan. Şimdi ikinci videoda komediye hazır olun öncelikle. Çok enteresan bir saçmalık göreceksiniz. Belki daha önce rast gelenler olmuştur oynarken. Bir kale daha kuşatıyoruz gördüğünüz gibi. Daha kalabalık bir grubuz. Ben de buradan ilerleteyim. Yine kuşatma başladı. Bu arada at acayip acayip yerlere takılıyor. Oyunda dikkat edin. Yerde drone'u kuşatmak için kullanılan yukarı atılan merdivenler var ya, onlara da takılıyor at bu arada. Onlar düzeltir ama onlar problem değil çünkü zaten %100'ü bitmiş halde değil oyunun. Ben zaten burada işin mantığından bahsedeceğim. Şimdi yine ben Siege Tower'ın üzerine çıkmışım. Şimdi bakın Siege Tower şey yapacak, yine erken açılıyor kapı aslında. Bakalım. Ben de burada çakallıklar peşindeyim. Burada bu arada şeyi de göstereceğim. Yani zaten izlerken göreceksiniz. Mızrak FPS modda çok iyi iş yapıyor. Kuşatma savaşında o milletin birbirinin içine girdiği kalabalık anda. Bunu göreceksiniz. Mesela bakın. Bunda bir kişi gitti açtı. Demek ki o zaman merdivendekinde bir problem varmış. Bakın ben onu fark etmemişim mesela. Okey. Bu demek ki en azından adamlar bunun farkında. Onu düzeltirler demek ki. Bu arada şimdi mızrağın faydasını göreceksiniz. Mızrağı yukarıdan doğru tutup sokarsanız çok rahat iş görüyorsunuz. Burada da problem okçular. İlk aslında kuşatma da vardı. Ben şimdi orayı kestim, göstermedim. Ben öldükten sonra geldi askerler. Okçular dışarıda kalıyorlar. Yani okçuların dışarıda kalmasına gerek yok. Mantıksız çünkü zaten iyi açın yok. Kalenin belli bölgesini aldıktan sonra mesela oraya gelmesi daha mantıklı olur okçular. Zaten surun bir kısmını almışsın. Neticede kale olunca ortada kalenin içinde savunma yapanlar veya kalenin içinde bulunan okçular her zaman daha avantajlı oluyor. Bizim okçular dışarıda dımdızlak duruyorlar sürekli.
Biz burada ilerledik vesaire. Ben şimdi bullshit yere geleyim. Şimdi burada kapıştık yine deli gibi. Ben bir aşağı atladım falan. Bakın kapıdakiler, orayı göstereyim. Kapıdakiler scripted. Dümdüz duruyorlar. Adamların yanına geçiyorum. Duruyor. Bir de iyi de pozisyon alamamışlar. <laughs> Bunları buraya kim yerleştirdiyse, o mapping'i kim yaptıysa o da güzel yapamamış. Kapıdan dümdüz sağdan geçiyorsun. Total War oynayanlar bilir. Kapıdan dümdüz askeri sokmak direkt ölümdür. Çünkü geçemez. Burada çok rahat geçiyor. Şimdi ben tabii yine öldüm. Bodoslama girdiğim için. Ben zaten kuşatmayı izlemek peşindeyim. Evet, geliyoruz. Hazır mısınız? Şimdi şöyle bir kamerayı uzaklaştırayım dedim. Dışarıda ne oluyor ya? Bu ne abi? <laughs> Bu what the fuck is this yani? Yine sinirden mikrofona vurdum. <laughs> Evet, parti var dışarıda. Rave'e gelmiş arkadaşlar. Akıyorlar. Bu işte yani çok bariz belli. Bu bir pathfinding problemi. Ve yani %100 eminim ki çünkü Total War'dan olduğunu görüyoruz. Başka oyunlarda da var bunlar. Bölge bölge yaparsan olayı zaten mevzu çözülecek. Çünkü o bölgeye göre kendi ayarlaması çok daha kolay. Şimdi şu an koca kalede bir sürü gezebileceği yer varken onların hepsi içerisinden bir şeyleri hedef almaya çalışıyor ve dışarıda mal mal gezmeye başlıyor. Yani olay bu noktaya kadar geliyor işte. Nerede? Ha, burada. Böyle dolanıyor. Dolayısıyla bence biraz bu yöne doğru gidiyor çünkü oyun. Detay giriyor işin içine, gelişiyor. İster istemez gidecek. Bence Total War'dan biraz feyz almaları lazım. Ve yani dediğim gibi o küçük zaten yani yapılmışı var esprisi var ya, hakikaten gerçekten böyle yani yapılmışı var. Yapıştır geç ya. Çok illa sıfırdan yazmana gerek yok yani hiçbir şey. Bilmiyorum, bana enteresan yani şu görüntüyle karşılaşmak komik yani. Neyse. Şimdi bundan sonrasında zaten daha da kuşatma yapmadım. Bu sefer gerçekten komple bırakacağım artık kuşatmayı. Sadece bununla ilgili video çekebilmek için aslında bu kuşatmaları zorlamıştım ben. Çünkü biliyordum, bu saçmalıkları görmüştüm yani.
Şu an tabii oyuna sürekli patchler geliyor. Yeni bir beta patch'i geldi. Onda da güzel işler yaptılar. Geliştiriyorlar oyunu neticede. Ama sadece dediğim gibi hataları, bug'ları, crash'leri düzeltmek değil, oyunun mantığı açısından da bazı sıkıntılar var. Bence onların da giderilmesi lazım. Yoksa daha çok bug'la uğraşacaklar. Bug'lar daha çok göze çarpacak ve herkes için sıkıntı olacak yani. Benim nacizane fikrim budur kuşatma mekaniği hakkında. Şimdi ben artık bu save'i bırakacağım. Çünkü bu böyle biraz deneme gibi oldu. Bir atlıların ve atlı okçuların meydan savaşındaki hareketlerini falan bir bakmak istiyorum. Merak ediyorum. Çünkü oyun Early Access çıkmadan birkaç video izlemiştim. Tergitlerle, pardon, Kuzeyitlerle oynayanların bayağı iyi görünüyordu. Onu bir zorlayacağım bakalım, bir kırmaya çalışacağım nereye kadar gidiyor. Anormal bir şey görürsem yine videosunu yapıştırırım. Zaten arada duruyoruz. İşimiz gücümüz yok. Budur yani. Varsa eğer ben burada yaşadım bunları ama belki de bir şey bilmedim. Bir komutu falan yanlış yaptığımdan da olabilir. Bilen varsa yardımcı olursa o da olur. Gerekirse videonun sonuna eklerim. Şöyleymiş böyleymiş diye. Ama çünkü yani bu yüzden zaten bir öneri yapma durumunda hissettim kendimi. Çünkü öbür türlü yapıcı bir eleştiri gibi olmuyor. Kendimce fikrimi anlattığım için en azından kendim de düşündüm çözüm. Yani çözüm dediğimde kendimi sıfırdan yaratmadım. Dediğim gibi olanı söylüyorum sadece. O yüzden varsa yoruma yazarsanız ben şey yapacağım. Bakacağım onlara. Budur yani. Görüşürüz. Yine bir durum olursa tekrardan buraya gelirim.